Gün daha yeni başlıyor. Cumartesiyi bitirdik. Pazar devam. Kim bu kim? Afişen. Çekiyor artist. Kameradan oynayan adam.
Az mı çekiyor?
İsmet Kebap.
Az mı çekiyor?
Ah ulan buradan soktunuz bizi var ya.
Ne oldu Metin abi?
Hiç, devam, çıkacağız inşallah.
Arkadan gelin ya oradan. Kuralım çadır ya.
Kural, kural, kural. Ben çadır kurmak için geldim buraya.
Ha.
Şuraya kuralım biz.
Sen bilirsin dayı oğlum. Altta iki tane var.
Oha, yanıyor abi, yanıyor.
Of, yanıyor yanıyor. Tamam hadi.
Hani mısır alacaktınız?
Hadi. Şimdi çekiyor.
Çekiyor mu? Sigara keyfi.
Harun abi ne diyorsun?
Merhaba dostum. 10 numara şu anda. Motorlarımız
Ne oldu Metin abi?
Hiç, devam, çıkacağız inşallah.
Evet Kamil abi. Nasıl özlemiş misin buraları?
Abi çok uzun zaman oldu abi. Tam bir ay oldu.
Bir ay oldu değil mi?
Ne bir ayı ya, fazla oldu.
Ama bir ay oldu ama tadını fazlasıyla çıkartacağım bu akşam.
Aynen ama sen bu arada kaçamak yaptın yani. Sen de gömlemişsin dayım var.
Yani.
Bu akşam inşallah senin organizasyonunda güzel bir şeyler olacak.
Olacak abi. Olacak inşallah abi.
Aslında bunu çok sık yapmamız gerekiyor da. Yani birkaç tane ya toplam her gün iş adam olması işi bozuyor. Ya iş var, güç var, düğün var, dernek var.
Aynen.
Ama Kamil abi göreceğim, bu sana birkaç ay yetecek.
Aynen, aynen. Aynen. Bu sene yapacağım. Bu akşamki organizasyon birkaç aya bedel olacak yani.
Evet.
Evet, şu anda yolda kalan bir arkadaşımız var.
Yolda kalmışa yardım abi.
Aynen. Ben ineyim, sen de çekmeye devam et. Kim bu kim? Afişet. Kim bu? Hüseyin Beşikçioğlu.
Evet, gördüğünüz gibi ATV'cilik demek yardımlaşmak demek.
Enes gel.
Ya. Yok. Çekeyim, geç abi, çekeyim seni.
Evet. Kim bu? Kim bu? Kamil abi mi? Vur abi vur. Burada bineriz üstüne.
Ah ulan buradan soktunuz bizi var ya. Ya o zaman Enes vardı, o yüzden çıkamadım.
Bir dakika, benim motoru Kamil abi.
Yine bana kaldı.
Abi sen benim motora geç.
Bana kaldı.
Sen benim motora geç abi.
Hadi gidelim abi ya.
Kamil abi sen arkama bin gel.
Hop hop. İsmet, İsmet. Cam var cam. Arkadan gelin ya oradan.
Ya burada mı yapacağız? Evet. Gitmiyor muyuz oraya?
Abi bak burası daha iyi. Gel gel.
Metin abi. Nereye gidiyoruz? İsmet. ATV drone'u şu arkamıza çekelim ki çadırların arkasında dursun.
Ha yaparız ya.
Şekil olsun yani.
Aha. Kapatırız böyle etrafı.
Ya çadır kurmayalım diyor da kuralım çadır ya.
Kural. Ben çadır kurmak için geldim buraya.
Ha.
Şuraya kuralım biz çadırlarımızı abi. Ateşimizi daha burada yakalım.
Altta iki tane var. Onun üstüne alırsın yatamazsan. Bana bak. Kendi içinde üstüne serersin.
He şöyle şöyle.
Hı hı.
Evet. O zaman
Burada da arkadaşlar uyumaya çalışıyor. Hazırlık yapıyorlar. Abi az sonra da üşürsün. Uyuyamazsın daha Harun abi sen. <laughs> Girdin ama. Bak uzman kişi olarak bak. Şu sesi dinle gel.
Metin abi hangisi bizim sizin?
Aa burada şu yanında.
Ha şu yanında.
Evet 10 numara 5 yıldız beyler kampımız. Çok güzel şey yaptık. Nereye bakacağım lan? Heh, buna bakacağım değil mi?
Bana da bakabilirsin.
Ben de o ışığa bakıyorum.
Üşüyen varsa şey var ha, kazak mazak var ha.
İsmet kardeşim de mısır pişiriyor.
Evet, göründüğü gibi.
Siz amca elektrikten mi video çekiyorsun?
Yok, elimde işte. Heh.
Ha şuraya bir Allah razı olsun Metin abi.
Evet, İsmet.
Oh ha, yanıyor abi yanıyor.
Of, yanıyor yanıyor. Tamam hadi.
Hani mısır alacaktınız?
Hadi.
Kamil'cim duygularını anlat.
Yani ben yine saat 10-11 kalkarım dedim ama <laughs> 6:30 kalkarım diyen arkadaşlar hala yatıyorlar yani.
Altıda da kavun yiyorsun sabahın altısında.
Senin yüzünden şapır şapır yiyorsun orada.
Enes'le şey burada komşuların
Vallahi ben bugün onunla 3 kişi çıkar diye korkuyorum orada. Arkadaşlar çok değişik duygularla kurdular çadırı. <laughs>
ATV'leri de çekmiş etrafına ayı gelmesin diye.
Çok değişik duygularla çadır kurdular. Sabah bir ümidim var. <laughs>
Evet, bir hareketlenme oldu beyler.
Var ya, yine Enes dedi. İkisi de aynı zekaya sahip onlar, biliyor musun? Ciddiyim ben.
Demin
İkisi de çok kıvrak zekalı.
çadırın şeyini açtım, kapağını açtım. Abi içeriden değişik kokular geliyor.
<laughs> Allah'ım ya.
Eminim bunların gençliğinde eğer varsa beraber yaşamışlarsa çok acayip haylazlıklar olmuşlardır. Anlaşacak çok şeyleri vardır yani.
Neyse dedikodu yapma, uyuyorlar adamlar.
Vallahi mı?
He, uyuyorlar hiç.
Ay canlarım.
Bir ağzınız dursun be.
<laughs>
Metin abi.
Sen de o elini alsam diyor.
Metin abi. Yemeği yiyelim, Kamil abi yolunu sonra kaldırırız.
Nerede o? Uyuyor mu ya?
<laughs> Hadi oluyor.
Horluyor mu? Dur dur dur.
Horluyor.
Ama sana çok benziyor.
O kadar mı diyor ya?
Bu daha çok şeye benziyor.
Ben ay çocuğu olabilirim ben.
Neydi lan onun ismi?
Var bir tane. Ay balkona gittiğim zaman telefonun şeyleri var.
Evet, Keremali'deki kamp günümüz bitti.
Bitti. Şimdi tam yol Kardüzü. Gün daha yeni başlıyor. Cumartesi bitirdik. Pazar devam.
La benim de cesaretim geldi ha.
Ha?
Kimse giymemiş.
Ne?
Kimse giymemiş üstüne.
Abi soğuk ya. Sıcak ya. Belki orman içi serin olabilir ama.
Yok ya.
Çekiyor mu?
Çekiyor artist. Kameradan oynayan adam.
Az mı çekiyor?
İsmet Kebap.
Az mı çekiyor, çok mu çekiyor?
Çok çekiyor.
Evet Murat abi.
Hadi gidelim, o gölgede beklerim.
Evet. Organizasyon yapan herkese teşekkür ederiz. Durmak yok, yola devam.